Efendim, Türkiye'nin ekonomi televizyonu Ekotürk'te beklenti raporunda şimdi sevgili Mehmet Aşçıoğlu var. Tacirler Yatırım Yönetim Kurulu Danışmanı. Sevgili Mehmet, günaydın. Nasılsın, iyi misin?
Günaydın Sami, teşekkür ederim.
Şimdi e, piyasalar haftaya nasıl başlıyor? Açılışı yapacağız bugün. Ama yani bir on beş gün ara verdim. Bu on beş günlük tatilin bir haftası zaten Kurban, Kurban Bayramı tatili ama o bir hafta da uf yani. E, sanki Temmuz ayı acayip sıcak geçecek ve ateşi yüksek. Yani sadece Türkiye'de değil, dünyada da öyle. Bir taraftan Fed'in toplantısı, bir taraftan E C B, bir taraftan B R I C S ülkelerinin bir araya gelmesi, A B D'ye karşı güç birliği, bir taraftan Borsa İstanbul. Ama şu çok net, şunu görüyorum artık, dolar çok konuşulmuyor, borsa konuşuluyor. Herkes borsayı konuşuyor.
Şimdi dolar çok konuşulmuyor çünkü hızlı bir yükseliş ve yüzde otuz dördün üzerinde bir devalüasyon oldu e, Türk lirası için. E, daha ötesi olur mu? Bunu zaman gösterecek. E, Sayın Bakanımız Mehmet Şimşek'in yaptığı açıklamalarda bütçe disiplini ve mali disipline uyulacağına dair sürekli beyanat var. Bir de çok önemli bir anekdot. Benim söylemediğim hiçbir şeye itiraf, itibar etmeyin e, lafı var. E, çok fazla miktarda biliyorsun sosyal mecrada e, söylenti, ne bileyim havadis ya da havadise ilişkin yorumlar yaklaşık on yıldır en çok rastladığımız şey. Tabii e, burada ekonomide havadislerden, yorumlardan çok icraatler ve icraatlerin sonuçları asıl önem arz ediyor. Geçtiğimiz haftanın bence en önemli olayı e, bütçe e, disiplini manasında bütçedeki açığı telafi edebilmek için yapılmış olan vergi e, artışları. Nihayetinde bu vergi artışlarıyla dahi benim hesap edebildiğim ihtiyaç duyulan e, miktarın şu an için e, bir kısmının karşılanabildiğini görüyoruz. Bu da önümüzdeki günlerde ilave e, vergi ve tedbirler, bilahare tabii ki trafik başta olmak üzere pek çok ceza ve buna bağlı tedbirler de e, görmemize sebebiyet verebilir. E, bu tabii ki özellikle vergi artışı e, olayı geçmişte gördüğümüzde eşdeğer ve benzer bir şey. Sen de ben de epeyce yaş yaşadık. Yıllardan beri Türkiye'de tabii ki bütçe açıkları alışılmış bir e, havadis ve hadise bizim için. Sürekli duyduğumuz ve sürekli yaşadığımız şey. Ve genel olarak da e, açığın kapanmasında rücu edilecek e, yegane e, unsur da tabii ki özellikle vergi tarafındaki tahsilat oranının artırılması ve e, vergi oranı artışları.
Tabii ki e, muhakkak ki emisyonda da artış e, söz konusu. Tabii ki aynı Amerika'nın yaptığı gibi e, para da basılarak bir takım e, açıklar kapatılabilir ama e, emisyonun her artışında e, özellikle enflasyona dair sarmal e, süreklilik arz ettiği için burada da özellikle yeni ekonomi yönetimi kadrosunun mali disiplin, fiyat istikrarı ve bu ve buna bağlı hedefleri söz konusu olduğunda e, emisyon tarafının kontrollü e, gitmesi gereği önümüzdeki günlerde herhalde yine ilave tedbirler e, ve bir takım yüklerin artışını görüyor olacağız.
Bu, ar- bu arada tabii Mehmetciğim, bu arada hemen bir araya gireyim.
E, borsa, evet.
Ee, bu vergilerin artırılması, vergilerin toplanmasıyla da ilgili bir durum. Toplanabilecek mi acaba bu kadar artan vergiler? Toplanamayınca onun da çok bir anlamı kalmıyor yani.
Yani Türkiye'de dolaylı vergi kavramı olduğu için toplanabiliyor Sami. Burada toplayamayacağın şey kurumlar vergisinde yapmış olduğun artışta alacağın farktır.
Hı hı. İşte oradaki.
Ama o değil ki. Şimdi sen her gün alışveriş yapıyorsun değil mi?
Tabii.
Yani Türkiye'de e, bakıldığında her gün ciddi şekilde volume oluşturan, parasal büyüklük oluşturan perakende bir alışveriş var. Burada K D V arttı. Yani neticede o da bir dolaylı vergi türü. Bunun toplanamaması diye bir şey söz konusu değil. Türkiye maalesef e, gerçek, reel elde edilen kar üzerinden çok uzun yıllardır kurumsal e, vergi toplama tarafında, evet e, sen biraz evvel onu sanıyorum kastettin.
Tabii tabii kurumsal vergi, kurum.
E, zayıf zayıf kalıyor.
Çok.
Yani ama burada olay o değil ki benim anlattığım vergi artışları bugün cep telefonuna alınacak vergiden tut, K D V'ye yapılmış olan ilave artışlar dahil dolaylı türden toplanacak vergilerin e, bütçeye getireceği ek katkı.
Tabii.
Bunu toplamada ya da bunu elde etmede e, neticede dolaylı olduğu için sorun yok.
Sıkıntı yok.
E, burada e, özellikle e, K D V'yi ürünün fiyatına yazarak fiş kesen satıcı mükellef zaten devlet adına vergi topluyormuş gibi bir yükümlülük içinde. O sebeple orada bir güçlük görmüyorum ben.
Peki borsa borsa cephesi, tam oraya gelmiştin.
Şimdi e, özellikle artan kur, e, yüksek enflasyon ve tabii ki buna bağlı artan emisyon sadece buna da bağlı değil. Biliyorsun E Y T dahil pek çok e, kavram geçti son üç ayda, son dört ayda e, gündemde. Burada bunların hepsi nihayetinde piyasada ilave para e, ya da emisyon yaratıyor. E, en son Maaş artışları da açıklandı. Tabii ki maaş artışları ile beraber biraz evvel konuştuğumuz vergi ve benzeri artışlar piyasadan para çekilmesine de sebebiyet verir elbet ama e, Türkiye'de özellikle dolaşımdaki para katlanarak artıyor enflasyonla beraber. Bu doğal, enflasyon fiyatları ne kadar artırıyorsa özellikle ticaretin akışı için e, piyasadaki emisyonun artması da çok normal. İşte o, o emisyondan borsa da nasibini alıyor. E, tabii buradaki temel mantık enflasyona bağlı e, yılın son iki, iki çeyreğinde artık altı aylık bilançolar geliyor. Onlar özellikle ilk çeyrekte e, kötüydü bilançolar. E, deprem hadisesi sebebiyle e, bu tabii ki kötü gidişi yaşadık. İkinci çeyrekte de ancak toparlanma söz konusu olur. Kalan altı ayda bilançoların hem kur artışı hem de enflasyonla düzelme evresi olacak. Biz şimdiden önden onu bir fiyatladık. Ama özellikle gelecek bilançolarla o fiyatlama devam edebilir. Çünkü maalesef diyorum bu enflasyon sarmalından ha deyince kurtulamayacağız. Ve maalesef Türk lirası uzunca bir sürede görünen o ki değerlenme konusunda sıkıntı yaşayacak. Belki de hani Türk lirasının değerlenmesi hikayesi Türkiye'de çok uygun olmayabilir. En nihayetinde maalesef yine bu bugün dördüncü bunu söyleyişim. İhracat tarafında bizim en zayıf karnımız özellikle ihracatçının rekabet edebilmek için ihtiyaç duyduğu şey değersiz Türk lirası. O nedenle de önümüzdeki dönemde en azından önümüzdeki birkaç yıl içinde lirada değer kaybı günlerini benim görüşüme göre devam ettirme olasılığı daha yüksek olduğu için e, borsamızdaki trend arada esler verse de arada tabii ki realizasyonlar gelir. E, Yukarı yönlü devam edecek. Tabii bu e, ölçüde düşünen ya da bunun tahmin eden yatırımcılar ya da fon yöneticileri de şu anda e, pozisyonlanmaya devam ediyorlar. İlave pozisyon artışları çok yüksek olmayabilir ama elinde hisse senetlerini tutanların satmaması dahi arzda eksiklik yarattığı için şu sıralar endeksin yukarı hareketli ivme bulması çok kolay oluyor. E, tabii ki muhakkak bir yerde özellikle bilançolarla, şimdi bilançolar geliyor, bir realizasyon gelebilir. Ama genel olarak yılın sonuna kadarki trendi ben de yukarı görüyorum.
Peki hazır e, oraya da geldik. E, ikinci çeyrek bilançolar açıklanacak. Buradaki beklentin nedir?
Yani şöyle ki her şirket sektör bazında bile beklenti yaratamıyorsunuz. Her şirket tabii ki bilanço beklentilerinde farklı farklı karlar post edebilir. Çünkü iş sektör olmaktan çıktı, biraz şirket bazına döndü. Burada özellikle nakdi doğru yöneten ve nakdi yönetirken de öz sermayesi güçlü şirketlerin sistemde iş yapıp para kazandığı ve bunun da bilançolarla ortaya çıktığı bir dönem yaşayacağız bence. Türkiye'de temel sıkıntı özellikle öz sermaye ya da çalışma sermayesi eksikliği. E, bu dönemde bu eksiklikle devam eden şirketlerin bilançolarının çok iyi olmasını beklemiyorum. Çünkü neredeyse dört aydır bankacılık sisteminde e, kredi, e, sağlıklı kredi sistemi, sağlıklı kredi temini olayı e, sekte yemiş durumda. Hele son iki aydır neredeyse pek çok şirket arzu ettiği e, krediyi elde edemiyor bankacılık sektörü tarafında. Velev ki e, kredibilitesi çok yüksek e, ve az miktarda da olsa kredi akışı bankacılık tarafında şirketlere doğru e, olsa da faiz o kadar yüksek ki o faizle aldığınız krediyi e, üretime çevirip de üzerine ürettiğiniz malın üzerine fiyatı yazsanız dahi e, burada e, elde edeceğiniz tabii ki e, ciro ve kar marjı maalesef yükselemiyor. Ama büyükler tabii e, bunu avantaja çevirebiliyor böyle dönemlerde. O yüzden de e, hep konuşuyorduk bundan evvel de majör şirketler tercih edilmeli. İşte onların karlarının bu çeyrekte arttığı, artarak devam ettiği e, bilançolara muhtemelen şahit oluruz. O da zaten endeks demek.
Şimdi sen konuşurken başta hatırlattığın için bende de bir algıda seçicilik, yine birkaç defa maalesef dedin. Demek ki beklentiler tam olarak karşılanamıyor maalesef. Diyelim, böylelikle noktayı koyalım. Ne dersin?
Ee, öyle bir zamana ihtiyaç var. Bazı şeylerin düzelmesi için zamana ihtiyaç var. Zaman pek çok şeyi düzeltir.